Haftalık burç yorumlarımız ve sevgili boğalar, kendi burcu boğa, ay burcu boğa, yükselen burcu boğa olanlar. Evet, boğalar biliyorsunuz arkadaşlar, boğa olanlar bilir, temkinlidirler. Enerjilerini genelde ortaya dökmekten hoşlanmazlar. Sadakat duyguları güçlüdür ve sistemlerini hiçbir şekilde bozmak istemezler. Şimdi boğalar özellikle bu hafta Cuma'ya kadar enerjileri çok yüksek. Uranüs'le birlikte boğa hareket ettiği için ve Mars artık yavaş yavaş İkizler Burcu'na geçeceği için son demleri böyle çok hızlanmalar, böyle çok aceleciler, bir işi bitirmek istiyorlar, yarım kalan işleri tamamlıyorlar, onunla görüşüyorlar, bununla görüşüyorlar, enerjileri çok yüksek, zaman zaman fütursuzca konuşuyorlar, ben bilirim diyorlar. Bunlar boğaları artık böyle aceleci tavırları hızlanmış durumdalar. O sakinliklerini bu hafta göremiyoruz boğaların. Cuma'dan sonra Mars para evlerine giriyor. Para alışverişi, alım, satım, giren para, çıkan para, alışveriş hızlanması, gelen paranın artışı, yani finansla ilgili bir hareketlenme söz konusu Cuma'dan sonra sevgili boğaların. Peki haftaya baktığımız zaman tabii ki Venüs balıkta, Venüs'ün balıkta olması boğanın yönetici gezegeni, bu boğaya iyi geliyor. En azından çevre ilişkileri, güzellikler, daha duygusallar, çevresindeki insanları dinliyorlar, güzellik, ona yüksek enerji veren insanlarla görüşmek istiyorlar, hayatlarını düzene koymak istiyorlar, sosyal hareketlenmeleri var, enerjileri her anlamda güzel. Fakat sevgili boğaların çevresel ilişkilerinde çok dikkatli olun. Boş boğazlık yapmayın. Özellikle cumadan sonra parasal konularda da bol dedikodulu çevre haberler duyabilirsiniz. Ve tabii ki pazartesi ve salı Ay Terazi burcunda, sizin çalışma evinizde. Çalıştığınız insanlarla dengeleme sanatı dediğimiz sanatı güzel kullanacaksınız. Enerjinizde hiç kimseye taviz vermek istemeyeceksiniz. İnsanlarla olan ilişkilerinizde ben bilirim derken biraz da böyle ortalık karışıklığı, insanlar çünkü Ay Terazi'de bir alt kadronuz, çevreniz, günlük rutin hayatınızda bazı insanlar size karşı biraz tepkisel olabilirler. Onu böyle uyumlu hale getireceksiniz. Yani çevrenizde dolaşan karışıklığı düzeltmeyi görev haline getireceksiniz. Çalışan insanınızı, arkadaşlarınızı, dostlarınızı, kiminle görüşürseniz, komşunuzu, onları biraz yatıştırıcı olacaksınız. Fakat salı ve çarşamba ve perşembe Ay Akrep burcuna geçiyor ve sizin zıt burcunuzda. O gün biraz kare açı var. Henüz daha Mars terk etmemiş oluyor burcunuzu ve ay hayal kırıklıkları, ben bilirim ilişkileri, karşı tarafın romantizm tavırları, kıskançlık duygularınız, karşı tarafa karşı şüpheyle bakmanız veya o kişilerin size karşı sorgulaması, bütün bunlar söz konusu olacak ve biraz da içinizde o karmaşayı hissetmeye başlayınca biraz da tedirgin olacaksınız sevgili boğalar. Fakat cumartesi ve pazar, evet Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesi ve tabii ki karşıt finans evinizde de Yay burcunun olması sizi biraz daha cömertleştirecek, enerjinizi daha bir hareketlendirecek, daha çok para kazanma hırsı gelecek. O durduğunuz yerde duramayacaksınız. Sürekli maddi kontrollerinizi yapacaksınız. Yani finansatör yönleriniz ortaya çıkacak. Devamlı elinizde para şeyleri, hesap makineleri, borçlarınızı, harçlarınızı düşüneceksiniz. Yatırımla ilgili konularınız varsa onlar gündeme gelecek. Gözden kaçırılmış faturalar varsa sürpriz bir şekilde onlar karşınıza çıkacak. Tabii bunlardan da pek hoşlanacağınızı söyleyemeyiz sevgili boğalar. Siz sisteminizin bozulmasına ve düzeninizin bozulmasına çok fazla sevgiyle bakan insan değilsiniz. Yani birazcık o konuda rahatsız olabilirsiniz. Fakat sevgili boğalarımızın özellikle hafta sonu enerjilerini içinde saklayıp kendi içine dönmeleri ve daha magazinsel konuları düşünüp daha böyle ileriye dönük seyahat planlarını kendi içinde düşünme zamanları. Evet sevgili boğalarımız, özellikle Venüs'ünüzün balık burcunda olması cazip ve yaratıcı yönlerinizi ortaya çıkarıyor bu hafta. Bunun keyfini çıkarın. Her şey gönlünüzce olacak. Yeter ki siz önünüzü rahat görün. Hiç kimseye de taviz vermeyin diyoruz. Seviyoruz sizi.